Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size çok güzel bir video çekeceğiz. En güzel video bu olmuş gibi diyebilirim. Şimdi bu odaya giriyorum. Böyle bir kapısı var. Şimdi giriyorum. Pembe keşkimiz var ilk önce arkadaşlar. Şurada da işte tam olacak yer var. İşte böyle çok güzel bir görüntüsü var. Biberon. Arkadaşlar oturmak için de buraya tabure koydum. Oturacağım için buraya öyle koydum. Böyle otururum diye. Arkadaşlar bu arada ben şöyleyim. <laughs> Pardon. Arkadaşlar manzaranın görüntüsü de şöyle. Burası benim odam. Şimdi arkadaşlar merak etmişsinizdir buradaki bebeğim. Şurada da gördüğünüz gibi bir göz duruyor. <laughs> Görürsünüz. Ben şu an o gözün ikisini de görüyorum. Birinci göz ve ikinci göz. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Ta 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 tam. Şöyle yapayım. Arkadaşlar işte bebeğimiz. <laughs> Şaka yaptım tabii. Bu bebek olur mu? Bu yastık. Arkası kötü görünmesin diye koymuştum ondan. İşte tam da burada bebeğim duruyor. Kendisi çok tatlı. Aynı silikon bebek gibidir. Böyle kız ama adı erkek, aslında erkek ama pembe şeye örtüm ben. Adı da Maviş. Şimdi size gösteriyorum. Burada biberonu var. Şuraya koyayım. Burada da bir kitapçık var. Gördüğünüz gibi burada çok tatlı bir tane bebiş var. Bu bebek buna örnek oluyor galiba. Şimdi çıkartıyorum ve okumaya başlıyorum. İşte bu bebek böyle. İşte burada yazıyor biberon şeklinde arkadaşlar. Düşürdüğüm için pardon.
Buradan okuyorum. Ben çok tatlı ve sevimli bir bebeğim. 2010 doğumluyum. Bebek 2010 doğumluymuş. Yani 2 0 1 10. Yani 1 0. Size baştan söyleyeyim. 2 0 1 yine 0 2010. Çok da tatlı bir bebek. İşte gördüğünüz gibi biberon şeklinde bir tane kitapçık var. Bu kitapçığı da içine koyayım hemen. Arkadaşlar böyle. Çok güzel bir bebeğimiz olacak ama erkek kendisi. Kız değil yani. Bu bebeği de koydum mu bitecek arkadaşlar. Şimdi ise biberonunu tanıtacağım. Biberonunda gördüğünüz gibi bir tane peri oyuncak gibi bir şey var. Bebek. Böyle beyaz bir tane lülü lülü gibi bir tane kapağı var. Burada da tutacakları var. Kutuları. 4, 3, 2, 1. Oz 1. 2, 125, 170, 50, 25 mil. Arkadaşlar bu biberonu da böyle. Yatağını tanıtmaya geçebilirim. Burada da sıcak bir petek var. Hemen direkt bebeğimin yanında. Çünkü bebeğimin sıcak durması için yapmıştım. Burada gözler var. Dediğim gibi. Ondan sonra burada pembiş pembiş yanakçıklar var. Burada da bir dudakçık var pembe. Gülüyor aslında bu ama buranın yapışkanı çıktığı için böyle gülüyordu. Ama yapışkanı çıktığı için gülemiyor. Ay üzgün duruyor gibi, şuna bakın. Her neyse. Arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Maviden en çok pembe var ama bu kız değil. Bu erkek. Erkek çocuklar pembeyi de sevebilir, maviyi de sevebilir. Yani kızca şeyleri sevebilir. Neden? Çünkü onların da öyle istekleri olabiliyor. Şimdi bebeğime geçiyorum. Burada böyle bir pembe örtüsü var. Onunla sardım. Aslında sarılı. Ben sarmadım. Şimdi arkadaşlar ilk önce altından başlamak istiyorum. Heyecanlı olsun diye. İşte şunlar ayakları görünüyor. Şuralar. Aman.
İşte ayakları. Erkek demiştim. Arkadaşlar daha kafasına geçmedim. Burada da ellerimiz mi varmış? Ayıcık. Bu erkek ayıcık. Üstelik arkadaşlar, çünkü bebeğim erkek. Şimdi bebeğimi açacağım. Burada kalpler var mavi. Aman Allah'ım. Şuna bakın. Evet. Hadi bakalım. Seni hemen şuraya koyalım. Arkadaşlar daha iyi görmeniz için oturtacağım. Şimdi hemen yapıyorum. Ben yapıyorum.